Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam Afyon hapishane şartlarında talebelerine teselli mektupları hücresinden gönderen Bediüzzaman Hazretleri'nin mektuplarını okuyarak geliyordum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bismihi Sübhane. Evvela, bid'atkar bazı hocaların telkinatıyla iddianamede İslam Deccalı ve müteaddit birkaç Deccal'ın gelmesini kabul etmiyor gibi beşinci şuanın bir meselesine itiraz etmişler. Yani Afyon Başsavcısı önce kırk sayfa, toplamda altmış sayfayı bulan iddianamesinde bazı hocalardan da demek destek almak suretiyle Bediüzzaman Hazretleri'nin beşinci şuada ahir zaman ve kıyamet alametlerinden bahseden hadis-i şeriflere yapmış olduğu tevilleri, yorumları, izahları e, reddeden ifadeler kullanmış Savcı Efendi. Özellikle beşinci şuanın bir meselesine itiraz etmişler. Buna cevaben gayet parlak, kati bir mucize-i nebeviyeyi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesini gösteren bu hadis-i sahihte, çok sağlam bir hadis-i şerifte "Len tezâlel hilâfetü fî veledi ammi sunvi ebi ebil Abbasi hatta yusellimuha ile deccal." Çok sağlam bir hadis-i şerif bu. Buhari'de, Müslim'de, Kenzül Ummal'da, değişik e, hadis kitaplarında geçen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilen çok sağlam bir hadis. Bakalım onun manası neymiş? Yani benim amcam pederimin, babamın kardeşi Abbas'ın velidinde, çocuklarında Hilafet-i Abbasiye, Abbasiye halifeliği devam edecek. Ta Deccal'e o hilafeti, yani saltanat-ı hilafet Deccal'ın muhrip eline geçecek.
Yani uzun zaman beş yüz sene kadar Hilafet-i Abbasiye vücuda gelecek, devam edecek. Sonra Cengiz Hülagü denilen üç deccaldan birisi o saltanat-ı hilafeti mahvedecek. Deccalane İslam içinde hükümet edecek, hükümet sürecek. Demek İslam içinde müteaddit hadislerde üç deccal geleceğini zahir bir delildir diye Üstad böyle bir açıklama yapmış. Yani gerçekten Hazreti Ali Efendimizin şehit edilmesinden sonra altı ay kadar Medine'deki sahabiler tarafından halife seçilen Hazreti Hasan radıyallahu anh, Şam'da halifeliğini ilan eden Muaviye ordusuyla beraber Medine yakınlarına geldiği zaman, yani saltanat ve hilafet kavgası yüzünden önceki zamanlarda olduğu gibi kardeş kanı dökülmesin diye Hazreti Hasan radıyallahu anh barış anlaşması yapıla-, yaparak halifelikten çekiliyor. Yani bu İslam tarihinde bilinen bir hakikat. Ve Hazreti Muaviye Şam valisi olarak halifeliğe başlıyor. Ve yirmi yıl kadar halife olduktan sonra onun yerine oğlu halife oluyor, Yezid. Ondan sonra Velid. Ondan sonra onların çocukları. Hemen hemen doksan seneye yakın Emeviler Devleti diye İslam tarihinde bir zaman dilimi yaşanıyor ama bu dönem içerisinde İslam toprakları Orta Asya içlerinden ta Endülüs dediğimiz İspanya'ya kadar Kuzey Afrika sahillerinin tamamı İslam topraklarına katılıyor. Hatta Kıbrıs bile fethediliyor. İstanbul'un fethine bile gidiliyor. Ancak Emeviler Devleti yıkıldıktan sonra onun yerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi Hazreti Abbas, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasıdır. Babası Abdullah'ın öz kardeşi. Onun çocukları halifeliği devralıyor ve dört yüz seneden fazla halifelik devam ediyor. Emeviler ve Abbasilerin toplamı da beş yüz sene sürmüş oluyor. Zaten bir başka hadis-i şerifte de benim ümmetim istikamet üzere gitse ona bir gün var. Şayet gitmezse yarım gün var buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Günden kasıt da bin yıldır. Hakikaten Emeviler ve de Abbasiler iktidarlarının son zamanlarında istikametini kaybettikleri için Emeviler yıkıldığı gibi, yani Arap ırkçılığını öne çıkararak Araplar birinci sınıf, Arap olmayanlar ikinci sınıf muamelesi görüldüğü zamanda Emeviler yıkıldığı gibi Abbasiler de yıkılmış. Nasıl yıkılmış? Yani Hicri altıncı yedinci asırların deccalı olan Cengiz Han bütün medeniyet alemini tarumar ettiği gibi torunu Hülagü de Himalaya dağlarının arkasından topladığı kalabalık Moğol ordularıyla çekirge sürüsü gibi önüne gelen bütün devletleri yaka yıka, insanları öldüre öldüre, katliamlar yapa yapa Bağdat'a kadar geliyor. Ve bu zalim adam, dedesi gibi çok zalim bir insan, Bağdat'ta çoluk çocuk, kadın erkek, genç ihtiyar, asker sivil demeden dört yüz bin kişiyi katlettiği tarihlerde haber veriliyor. Bazı tarihlerde iki yüz bin, bazı tarihlerde dört yüz bin olarak rakam veriliyor. Ve bu zat Bağdat'ta bulunan halifeyi bir çuvala koydurarak atların ayakları altında ezdire ezdire şehit ediyor. Abbasiye devletini böyle yıkıyor. İşte yıkılacağını Peygamberimiz haber veriyor. İşte iki tane deccal, Cengiz Han, Moğol İmparatoru, öbürü de torunu Hülagü. Halifeliği de o kaldırmış zaten. Şimdi devam edelim üstadımızı bu tarihi bilgiden sonra. Bu hadisteki ihbar-ı gaybi, gayipten verilen haber, kat'i iki mucizedir. Biri Hilafet-i Abbasiye, Abbasiler halifeliği vücuda gelecek, bunu haber vermiş ve beş yüz sene devam edecek. İkincisi de sonunda en zalim ve tahripçi Cengiz ve Hülagu namındaki Deccal eliyle inkıraz bulacak. Verdiği haber Peygamberimiz böyle. Haber verdiği gibi tarihi bilgiyi de ifade ettim. Ee, aynen gerçekleşmiş. Acaba kütüb-ü hadisiyede yani Deccal meccal yok diyor sav-, savcı ya. Yani Üstad Hazretleri o senin dediğin şey yanlış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne haber verdiyse aynen çıkmıştır.
Bu yaşanan tarihi olaylarda onu doğrulamaktadır diyor. Acaba kütüb-ü hadisiyede, hadis kitaplarında Kur'an'a, şair-i İslam'a, İslam'ı alametlere ait, hatta cüz'i şeyleri de haber veren sahibi şeriat, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, hiç mümkün müdür ki bu zamanımızdaki, yani ahir zamandaki İslam deccalından ve büyük deccaldan pek acip hadisattan da haber vermesin, olacak şey değil. Dolayısıyla ahir zamanda Hristiyan dünyasında çıkan büyük deccal komünizm ile alemi İslam'da çıkan Süfyanizm cereyanlarından bahsetmemesi mümkün değil Peygamberimizin. Hem hiç mümkün müdür ki bu acip hadisatta, olaylarda Kur'an'a sebat kerane, yani sebat ederek geniş bir sahada, en acip bir zamanda, en ağır şerait, en ağır şartlar altında hizmet eden ve o hizmetin semerelerini, neticelerini dost ve düşmanları tasdik eden Risale-i Nur şakirtlerin, nur talebelerine işaretleri bulunmasın. Hiç imkanı var mı diyor Bediüzzaman Hazretleri. Gerçekten Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri, bunu tarihi bilgi olarak aktarmış olayım. bin beş yüz on altı tarihinde yapmış olduğu bir muharebeyi kazandıktan sonra Suriye taraflarında bin beş yüz on yedide Ridaniye denilen bir mevkide e, Memlüklerle de savaştı. Evvela yani Suriye taraflarında Merciba, Mercidabık denilen bir meydanda savaştı ve kazandı. Oradan devam etti. Ridaniye denilen bir mevkide Memlük Sultanı ile ordusuyla savaştı, onu da kazandı. Böylece mukaddes emanetlerle beraber halifeyi de alıp İstanbul'a getirdi. Üsküdar'da bir köşke yerleştirdi ve halifelik sıfatını da kendisi üstlendi. Demek bin beş yüz on yedi tarihinden itibaren halifelik Osmanlılara geçti. Ve ta üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı bir kanunla kaldırılmasına gelinceye kadar dört yüz sene Osmanlı'da kaldı ve sonra bir başka efendim din yıkıcı tarafından halefilik kaldırıldı.
Yani eski zamanda halifeliği kaldıranlar Deccal, e, ahir zaman alametlerinden de İslamlar içerisinde çıkan bir Deccal'ın varlığı da böylece kabul edilmek zorunda kalınır diyor Üstad Hazretleri. Ve herkesin sindirildiği, korkutulduğu, bütün cemaatlerin, tarikatların faaliyetlerine son vermek zorunda bırakıldığı bir zamanda kahramanca İslam'a, imana, Kur'an'a sahip çıkan, iman hakikatlerini akli ve ilmi delillerle iki kere iki dört katiyetini ispat eden Risale-i Nur'ları telif ederek yüz binlerce insanın imanının kurtulmasına vesile olan Bediüzzaman ve Nur talebeleri bu uğurda Eskişehir'de de, Denizli'de de, Afyon'da da mahkemelerde yargılandılar. Hem de idamla yargılandılar. Biz dinle, imanla, Araplarla bağımızı komple koparmak için uğraşırken siz nasıl olur da tekrar bu milleti dinle, imanla irtibatlandırmaya kalkırsın, kalkarsınız diye yargılandılar ama kanunlar çerçevesinde bir suç bulunamadığı için beraat vermek zorunda kaldılar. Öyleyse sebat ederek demir gibi metin bir tavır içerisinde Allah demek suç olmaz, peygamber demek suç olmaz, namaz demek, ahiret demek suç olmaz diye böyle güç karşısında eğilmeyen ve bu davadan vazgeçmeyen nur talebelerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da Kur'an'ın da işaret etmesi gayet normaldir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunları ey savcı sen yok farz edemezsin. Ne güzel ifadeler kullanmış üstadımız. Dedikten sonra bir başka mektuba geçelim. Çok ilginç bir mektup karşımıza geldi. Bakın onu da okuyalım şimdi. Bismi Sübhane ve duribet aleyhimü zilleti vel meskene. Ayet-i cellesinin bir nüktesi. Şimdi bu ayet Bakara suresinin altmış birinci ayet-i kerimesi oluyor. Onlara, yani İsrailoğullarına, yani Yahudi milletine zillet ve meskenet damgası vuruldu diyor ayet-i kerime.
Şimdi Refet Barutçu abi muvazzaf yüzbaşı iken Nur talebesi olmuş, Bediüzzaman da çok sorular sormuş. Zaten onun soruları sayesinde Lemel, Lemalar adlı eserin önemli bir bölümü ortaya çıkmış. Şimdi ona diyor ki Üstad, Aziz Nur kahramanı ve Kur'an'ın hadimi hizmetkarı kardeşim Refet Bey. Yahudi milleti hubbu hayat, yani yaşama sevgisi, yaşama hırsı ve dünya perestlikte, yani dünyaya taparcasına bağlanmakta ifrat ettikleri için her asırda zillet ve meskenet tokadını yemeye müstahak olmuşlar. Şimdi herhalde bu ifadelerden anlaşılıyor ki Üstadım, Bakara suresinin altmış birinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak onlara zillet ve meskenet tokadı vuruldu diyor ama ya bu adamlar İsrail devletini kurdular ve bir türlü tokat yemiyorlar. Onlar etrafındaki Müslümanları kırıp geçiriyorlar. Öldürüyorlar, şehit ediyorlar. Niye bir türlü tokat yemiyorlar <laughs> diye sormuş olmalı ki Üstad Hazretleri de şöyle cevap veriyor. Fakat bu Filistin meselesinde hubbu hayat ve dünya perestlik hissi değil, yani yaşama hırsı, taparcası dünyaya bağlanmak meselesi değil, belki Enbiya-i Beni İsrailiye'nin, yani geçmiş İsrail oğulları peygamberlerinin mezaristanı olan Filistin, o eski peygamberlerin kendi milliyetlerinden bulunması cihetiyle bir cihette bir ehemmiyeti hissi milli ve dini olmasından, yani din noktayı nazarından, o peygamberler bizim peygamberimizdi, Filistin'de yatıyor bunlar diye o açıdan yaklaştıklarından çabuk tokat yemiyorlar. Yoksa koca Arabistan'da az bir zümre hiç dayanamayacaktı. Çabuk meskenete girecekti diye kısacık bir cevap vermiş. Şimdi ben tarihi bilgi olarak birkaç cümle söylemeyi faydalı bulurum bu arada. İbrahim Peygamber'in İsmail Aleyhisselam'dan sonra Sare validemizden doğan İshak Peygamber'in devamı olan devamı olan peygamberlerin zincirinde Davud Aleyhisselam var. Davud Aleyhisselam'dan sonra oğlu Süleyman Aleyhisselam var. Bu Davud peygamber hem kraldı hem peygamberdi ve o Filistin bölgesinde bir tapınak inşa etmeye karar verdi. Fakat onu inşa etmeye Süleyman, oğlu Süleyman Aleyhisselam muvaffak oldu. Ve bunların da yetmiş beş sene süren bir devletleri var orada. yetmiş beş sene sürmüş topu topu. Süleyman Aleyhisselam'dan sonra orada çok büyük fesat, bozgunculuk yaptıkları için, yani bunlar Araplar, Araplar de bin küsür seneden beri orada yaşayan milletler, insanlar hep beraber yaşarlarken çok büyük bozgunculuk, fesat yapmaya başlamışlar Süleyman Aleyhisselam'dan sonra. Bu sefer Cenab-ı Hak devrin en kudretli devleti olan e, Babil devletini bunların üzerine Cenab-ı Hak sevk etmiş ve o krallığa son vermiş. Ve dünyanın her tarafını dağılmak zorunda kalmışlar o Yahudi topluluğu. Süleyman Tapınağı'nı da harabeye çevirmiş Babilliler. iki bin beş yüz seneye yakın vatansız bir şekilde dünyanın her tarafına dağılmış bir vaziyette Yahudiler böyle dağınık vaziyette yaşadılar. Ve evvela İspanyollar tarafından çok büyük katliamlara maruz kaldılar bunlar. Ve onları da sığınacak devlet bulamadıkları için Osmanlı Devleti Yunanistan'da Selanik şehrine yerleşmeleri için beş yüz bin nüfuslu Yahudileri oraya yerleştirdi. Ya Osmanlı merhametine bakar mısınız? Yani ve Abdülhamit Han zamanında da Abdülhamit Han'ı tahttan indiren ve Osmanlı Devleti'ne de son veren bu Selanikli adamlar, Yahudi kökenli insanlar, bunların çokları da dönme. Adamın adı Agop, yapmış Yakup. Ondan sonra adamın adı e, Jesus, yapmış Musa. <laughs> Ahmet, Mehmet. Hacı Şakir diyor adam, fabrika kuruyor Hacı, Hacı Şakir. Adamın hacılıkla alakası yok. En çok Anadolu'da kullanılan sabun da Hacı Şakir'dir. Ha, çocukluğumdan beri bilirim ben.
Yani Müslüman ismi almak suretiyle kendileri Yahudi olduğu halde buranın vatandaşı hala aynen devam ediyorlar bunlar. Şimdi on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde İngilizlerin yardımıyla bu Filistin'de İsrail Devleti kuruldu. Küçücük toprakları vardı. Fakat bunlar öyle çalışma içine girdiler ki gittikçe büyüdüler, büyüdüler, büyüdüler. Şu anda yani yirmi iki bin beş yüz kilometre karelik bir alanı işgal ettiler. Hala işgal etmeye devam ediyorlar. Suriye'nin Golan Tepelerini işgal ettiler. Güney bölgesini e, efendim silahsızlandırıp burası işte ara bölge olsun diyorlar. E, Sur Şam'a saldırdılar. İran'a saldırdılar. Yemen'e saldırıyorlar. En son Katar'a da saldırdılar. Zaten Mısır'la Ürdün'de savaşları olmuştu filan. Ve bunların arz-ı mev'ud denilen bir milyon kilometre karelik Türkiye'nin içinde de e, parça bulunan koca bir devlet e, hayal ediyorlar. Allah bize buraları vaat etmiş diye. O kadar büyük bir bozgunculuk çıkardılar ki yetmiş bin civarında sırf bilinen Gazze'li dindaşlarımızı, müminleri şehit ettiler, çoluk çocuk kadın erkek demeden ve hala saldırmaya devam ediyorlar. Genişlemeye çalışıyorlar filan. Yani herhalde geçmişte yetmiş beş sene süren o krallığın bir misli de herhalde o kadar sürecek gibi. Ve dünya tamamen İsraillerin, Yahudilerin bu yaptıklarından dolayı aleyhine geçmiş vaziyette. Bir tek Amerika oradan savuruyor. Bak diyor ki bugün Birleşmiş Milletler'de Trump denen herif İsrail şey diyor, Filistin devletini kabul etmek diyor, Hamas'a ödül olur diyor. Ya bütün dünya iki devletli çözümden bahsediyor. Tek başına Amerika böyle bir devlet kurulmamalı diyor. Ondan başka koruyucusu kalmamış. Ve dünya çapında lanetlenecek bir noktaya gelmiş gibi gözüküyor. Amerika da kendi kendisini e, sıkıntıya soktu. Onun da işinin zor olduğunu tahmin ediyoruz. Yani toparlayalım bu tarihi bilgilerle beraber. Ya neden bunları Allah zillet ve meskenet tokadı vuruldu dediği halde hala o tokat vurulmuş değil?
Yani o peygamberliğin mezarları orada diye din hissiyle o meseleye sahip çıktığından kaynaklanıyor. Siz zaten iki defa bozgunculuk yapacaksınız ve yeryüzünde birini yaptılar Süleyman Peygamber'den sonra, şimdi ikincisini yapıyorlar. Ben bunların için anlattım. Bugün Birleşmiş Milletler'de yapılan konuşmaların sonucunda inşallah dünya milletleri tarafından İsrail mahkum edilir de ve tamamen Amerika ile ikisi beraber izole edilmek suretiyle dünyanın başı bunlardan kurtulur İnşallah duasıyla bu akşamki dersimizi de şimdilik burada noktalamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.